Kan babamın iki gün önce verdiği bilgiler çıkmaya devam ediyor. Varan iki olarak izleyin lütfen. Tüm balalara da selam var.
Netanyahu'ya diyor ki arkadaş bıktım senden ya. Dedi bunu, bakın bu net bilgi. Çarşamba günü de birbirini yiyecekler. Bak çarşamba ya da perşembe dünya deklarasyonu olur onu. Görürsünüz, izlersiniz. Ben bunu tabii önce yayınlayabilirsem, verebilirsem yayına. Burada koşullarım sıkıntılı, elektrikler gidiyor, şu gidiyor, bu gidiyor. Tabii ulaştıracağım gerçi de. Bunu da ipin ucunda burada söyleyeyim. Suikast timlerin Netanyahu'nun ensesinde dolaşıyor. Bak bunu da unutmayın bu kelimeleri. Yakında duyabilirsiniz de. Mortayı çekmiş. Çünkü Amerika da istemiyor. Amerika'nın istememesi şu anlamda değil. Lan bu. Netanyahu da ipin ucunda burada söyleyeyim. Suikast timlerin Netanyahu'nun ensesinde dolaşıyor. Bak bunu da unutmayın bu kelimeleri. Yakında duyabilirsiniz de. Mortayı çekmiş. Çünkü Amerika da istemiyor. Amerika'nın istememesi şu anlamda değil. Acaba masada bunlarda konuşuluyor mu? Biraz da ben fitne yapayım. Netanyahu! Belki Trump sana tamam falan diyor ama o da böyle. Yiyin birbirinizi. Bu bilgileri sağda solda belki duyamamışsınızdır. Duyun burada. Nasıl olsa yakında dünya konuşur bunları. Ben de her zaman gibi demiştik. Küçük bir pasaj, reklamla işim yok. Popülerlikle işim olmadığı için. Bazı zaman abi işte televizyon programları bilmem şu stüdyo bu. Ya bırak kaç bak biz biz anlatıyoruz, derdimiz o değil ki. Yeni vursun karışma diyor. O gemilerden koruyacaktı ya. Engelleyici füzeler falan filan. Çelik kubbeyi dermişler. Gözümde üç beş tanesine de Netanyahu düşsün diyor hükümet. Sen istedin, sen istedin bak. Olan bu. Netanyahu da ipin ucunda burada söyleyeyim. Suikast timlerin Netanyahu'nun ensesinde dolaşıyor. Bak bunu da unutmayın bu kelimeleri. Yakında duyabilirsiniz de. Mortayı çekmiş. Çünkü Amerika da istedi. Bu sefer gidici olmamak üzere İsrail diretiyor kıymetli izleyenler. Bunu Türk medyasında duyamazsınız ama yarın öbür gün duyacaksınız muhtemelen. Yani çünkü e, çıkacak bu hikayelerde. Ama Amerika meselesinde özelinde Trump'ı getirdi derin devlet. Bir kere denedi, bir daha tüccar anlayışıyla. Öngörülemez de bir manyak değil. İşte ne yaptı? <laughs> Ki hatırlarsın ben onun filmini yaptım. Kendi e, Nekroistila'da vesaire. E, aynı hareketleri değil mi? İki evet, sene sonra yaptı, hatta koyduk vesaire. Hatta diyorlar sen zamanda dolaşıyor musun falan diye böyle latifeler falan bazen duyuyoruz sağdan soldan.
Ha! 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 Ha!
Ah. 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 I am big president. I am the best president of the whole country. Joe Biden is nothing to me. I ruled all the states. Turks. The Turks ruined all my plans. Damn all. Damn it. Damn all the Turks. Okyay and his team destroyed all my plans, all my hopes, all my future. Ah! Ah! They ruined all my life. Damn you, Turks!
Shut your fucking mouth. You will see the power of Turks now.
Birebiri değil mi? Bu adamı çünkü biz bunların ciğerini biliyoruz. Bu Siyonizmin, emperyalizmin ve insanlık düşmanlarının ne çıkardığından haberimiz var yani. Olan bu. Netanyahu da ipin ucunda burada söyleyeyim. Suikast timlerin Netanyahu'nun ensesinde dolaşıyor. Bak bunu da unutmayın bu kelimeleri. Yakında duyabilirsiniz de. Mortayı çekmiş. Çünkü Amerika da istemiyor. Amerika'nın istememesi şu anlamda değil. İlk defa Orta Doğu'da
De önemsediğimiz devlet başkanları, hükümet başkanları için yol kapatıyoruz ama ben Amerika'da buna denk gelmedim. En azından İsrail Başbakanı'nın böyle bir görüntüsü daha önce olsa yine görmüş, bilmiş olurduk. Daha önce yanlış hatırlamıyorsam bir kez daha içeriye girişine şahitlik edememiştik. Çünkü aa, saati mi yanlış söylediler diye düşünürken arka kapıdan sokulmuştu Netanyahu Beyaz Saray'a. Bu kez de yine arka kapıdan sokuldu ama nereden çıktığını da görmedik. İçeride ne yaptıklarını da görmedik. Çünkü ikisinin bir fotoğrafı dışında, Trump ve Netanyahu'nun tek kare fotoğrafı dışında Netanyahu'nun oradaki
Anasının.
Ben şeyi de anlamadım.
varlığına dair herhangi bir şey yoktu.
Bu kadar ihtişamla, korumayla geliyor. Arka kapıdan mı sokuyor?
Evet. Hocam şimdi e, görüşmelerinin biçimi e, işte görüşüyor gibi görünmeden görüşmüş olmaları bir kenarda durabilir. Ee, sanırım artık hani Amerika, e, İsrail çıkarlar, onlar birbirlerinden ayrılırlar, ayrılmazlar tartışmanın bir manası yok. Evet. Ben açıkçası konuya Trump'la Netanyahu ayrılırlar mı, ayrılmazlar mı? Trump Netanyahu'nun bu anlamda bileğini bükmüş müdür? Çünkü orada kişisel şeyler de bence devreye giriyor. Ee, ve bundan e, doğabilecek durumla birlikte de bölgede neler olur diye de konuşuyoruz. İran
olan bu. Netanyahu da ipin ucunda burada söyleyeyim. Suikast timlerin Netanyahu'nun ensesinde dolaşıyor. Bak bunu da unutmayın bu kelimeleri.
Yakında duyabilirsiniz de mortayı çekmiş. Çünkü Amerika da istemiyor. Amerika'nın istememesi şu anlamda değil. İlk defa Orta Doğu'da Amerikan planlarını, ki bu planlar sadece işte e, emperyal olarak e, bir ülkenin işgali, sömürülmesi, enerji yataklarının işte petrol havzalarının şu bu falan değil. Şimdi bunu görmüyorlar mı? Ya bu anlattıklarımı bilenler illaki var. Ama hani bu anlı şanlı böyle televizyonlarda hikaye yapanlar var. Bir takım istisnaları tenzih ederim. İşte olay bu. Trump, Trump'a ihale ettiler bunu. Netanyahu'dan kurtul. Bir takım istisnaları tenzih ederim. İşte olay bu. Trump, Trump'a ihale ettiler bunu. Netanyahu'dan kurtul. İsrail'den değil bak, Siyonizm'den değil, Netanyahu'dan kurtul. Çünkü şu anda Amerikan planlarının önündeki engel bu. Bunu da bölge ülkelerindeki işte çarşamba günü de birbirini yiyecekler. Bak çarşamba ya da perşembe dünya deklarasyonu olur onu. Görürsünüz, izlersiniz. Ben bunu tabii önce yayınlayabilirsem, verebilirsem yayına. Burada koşullarım sıkıntılı, elektrikler gidiyor, şu gidiyor, bu gidiyor. Tabii ulaştıracağım gerçi de. Acaba masada bunlarda konuşuluyor mu? Biraz da ben fitne yapayım. Netanyahu! Belki Trump sana tamam falan diyor ama o da böyle. Yiyin birbirinizi. Bu bilgileri sağda solda belki duyamamışsınızdır. Duyun burada. Nasıl olsa yakında dünya konuşur bunları. Ben de her zaman gibi demiştik. Küçük bir pasaj, reklamla işim yok. Popülerlikle işim olmadığı için bazen bana abi
Harun sesim geliyor mu?
Geliyor Kan babam.
Aşağıda durum nasıl? Burada çok yağmur var.
Burada da öyle Kan babam, epey yağmur var.
İzmir Valiliği okulu tatil etmeyi düşünüyormuş yarın. Burada bayağı sel fırtına devam ediyor.
Öyle Kan babam, doğrudur. Burada da sel fırtına devam ediyor.
Elektrik de yok burada Harun. Haberlerde ne var ne yok?
Haberlerde Netanyahu'ya Amerikan basınında suikast girişimi olabileceğinden bahsedildi.
Tamam güzel. İlgili videoda söylediklerimiz devam ediyor anlaşılan.
Yine on ikiden vurdunuz Kan babam.
Eyvallah. Harun o zaman sen ilgili bölümleri yayına koy.
Emredersiniz.
Tamam yavrum, öpüyorum seni. Kendine iyi bak.
Ben de öpüyorum ellerinizden Kan babam. Siz de kendinize iyi bakın.
Eyvallah.